Yok yok bu adamda garip haller var. Gizemli biri. Kağıt topluyor ama kitap okuyor. Yabancı dili var. You know Istiklal Street? Yes. Kimsin sen? Ben de bilmiyorum. Ben nerede bulurum bu çakalları? Abi illa başlı belaya yapacaksın, değil mi? Sen hiç adam olmayacak mısın? Ben sana adam ol işte. Sen de diğer kağıt toplayanlara benzeyorsun. Sanki hem buradan mısın evde değil misin gibi. Sevdim. ona her şeyi verdim. Sevgi. Yazar kendisine fikir işçisi der. Yok kim olacak. Biz de kağıt işçisi işte. Şeklin şemalin değişmiş senin. Yok abi her zamanki bildiğin şeyler. Yakışmış ama. Sen aşık oluyorsun ha? Ne çocuğum aşk böyle bir şeyse ben galiba oldum ya. Da imam. Arkadaşının yerine köy motosikletiyle giden imam hatipli mühendis basının ilgi odağı oldu. Böyle bir sürü haber var burada. Bak bu pisliğini temizle. Bir de o müdüre söyle ağzını sıkı tutsun. Şirket kaynıyor, şirket. Allah geriden başlayanların yardımcısıdır. Asla mücadelenden vazgeçme. Kızın için. Allah'ım ne olur bana yardım et. Kimim ben? Elif Kadir abi Korkma. Korkma. Yeniden başlamak 27 Aralık'ta sinemalarda.